Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Ne haber kanka?
Bana kanka deme, bana kanka deme. Ben senin kankan falan değilim artık.
Kanka yapma Allah aşkına, başım belada, biraz yardımcı olsana. Evde iki tane Rüya Avşar var ve ben hangisinin gerçek Rüya Avşar olduğunu bilmiyorum.
Ee, bak itiraf ettin işte. Ne vardı yani birini bana yapsan?
Saçmalama, kadın kaç yıldır evli.
E demek ki biri bekar.
Allah'ım ya şuna akıl fikir ver ya da bana sabır ver ya Rabbi.
E, hala evdeler mi abi?
Evdeler. Dışarı çıkıp ortalığı karıştırmasınlar diye kapıyı üzerlerine kilitledim.
Alo, anahtarcı mı?
Alo.
E, bana bir çilingir yollayabilir misiniz?
Alo. Çilingir hattı mı?
Acil çilingir hattı mı?
Çok çabuk
E, acil gerekiyor. Evet. Çok çabuk yollamanız gerekiyor.
Yok, çilingirin hepiniz sapıksınız ya.
Günaydın meleklerin en güzeli.
Ay, ay korkuttun beni Şerruh.
Hayrola, nedir o elindeki?
Dokuz canlı kocam Saadettin'in evine priz hazırlıyorum Şerruh'cum. Şimdi Saadettin eve gelince bu prizi açacak. Aa, bu ne kadar büyük bir priz diyecek ve meraktan elini içine sokacak. İşte soktuğu anda başlayacak tit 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 titremeye ve kuyruğu titretecek. İnşallah bu tarafa gelecek. Ah ah Şerruh'cum, artık onun hasretine dayanamıyorum.
Ben de Ruhsar'ın hasretine dayanamıyorum Gülsüm abla.
Sana bir şey değil mi? Sen bu sevdadan vazgeç. Çünkü Ruhsar kocasına sırılsıklam aşık.
E, bu su sorununa bir çözüm bulmak gerekiyor. Sonunda Ruhsar benim olacak.
Vallahi ben bu Saadettin'e yaptığım tuzaklardan sonra herif bir türlü ölmüyor. E yani o da bu kadar şeyden sonra ölmüyorsa bu dünyada her şey olur.
Boşuna bekliyoruz. Ben yumurta kırmasını bile bilmem kızım.
Lütfen susun. Ben size yardım edeceğim. Aa, patron geliyor.
Peki. Tamam.
Aşçı olan hanginiz?
Bu efendim.
Tecrüben var mı?
E, e, hem de nasıl?
Neden hep siz konuşuyorsunuz? Bu adam dilsiz mi?
Aa, dilim var efendim. Hem de gayet uzun bir dilim var ama ne yaparsınız ki kader bendenizi işsizlikten buralara mecbur etti.
Kes kes. Görelim bakalım şimdi marifetlerini.
Evet, görelim.
Bu ocak.
Evet. Gaz ocağı.
Bu rende.
Rende, evet.
Bu malzemeler.
Evet. Domates, patlıcan, charleston biber.
Bu da et.
Evet, eti biliyorum, et o.
Şimdi bana beğendili orman kebabı yapacaksın. Eğer beğendili orman kebabını beğenirsen seni işe alırım. Yoksa sana kızımı vermem.
Bilmem ki yapabilir miyim acaba?
Yapar, hem de nasıl yapar?
Tam yirmi dakikam var. Ben şimdi gidiyorum. Beceremezsen eğer yerine Türker Şoray'ı alırım. Çok güzel meze yapıyormuş hanımefendi. Hadi.
E, tabii. Ee, evet kızım. Nasıl yapacağız şimdi bunları?
Siz her şeyi bana bırakın.
Nasıl gidiyor? Daha başlamadınız mı? Hadi elini çabuk tut, on sekiz dakikan kaldı.
Hazır bile. Ay Simsar Usta, gerçekten çok yetenekliymişsiniz vallahi. Denemek ister miydiniz?
Muhteşem olmuş.
Ya, buyurun, tıkının. <laughs> Aferin kız cimcime sana. Nasıl da işe soktun beni?
Adamın verdiği parayı gördünüz mü?
Vallahi ben de inanamadım. Bizim fabrikada müdürler bile o kadar para almıyor.
Ee, o zaman...
E, o zaman senin dediğini yapacağız ve o çocuğu doğuracağız.
Aslan kayınpederim benim. E, saatinizi verir misiniz?
Sa ne yapacaksın saatimi?
Zamanı ileri alacağım. Mazhar'ın doğumunu görmek istiyorum da.
Hay Allah, hiçbir şey anlamadım. Deli kız. Al bakalım.
İşte oldu. Baba oluyorsunuz Simsar Bey, baba oluyorsunuz baba. <laughs> Ben de koca sahibi olacağım. Allah'ıma şükürler olsun.
Gel kızım gel. Gel kızım gel.
Çocuğun babası siz misiniz?
E, evet benim.
Pek üzüleceğinizi sanmıyorum ama çocuğunuzu aldık. Vakum yöntemiyle.
Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Canım biliyorum, biliyorum yasalarımız buna müsait değil ama biz bu operasyonu bademcik ameliyatı olarak kayıtlara geçeceğiz. Evet, bademcik ameliyatı, yoksa başka türlü olmaz.
Aman Allah'ım, ne yapacağım ben? Neredesin be Mazhar aşkım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El